Poll Production organizasyonu ve Demirören Medya Grubu medya sponsorluğunda gerçekleşen Paraf Kuruçeşme Açıkhava Konserleri önceki akşam arabesk müziğin yaşayan efsanesi Cengiz Kurtoğlu ve enstrümantal müziğin başarılı grubu Taksim Trio'yu buluşturdu. Enstrümanlarına tutkun üç adamın muhteşem buluşması Taksim Trıo, Boğaz'ı saran melodileriyle müzikseverleri konserin ilk yarısında sahne alan Taksim Trıo, "İyi akşamlar herkese, hoş bu romantik İstanbul akşamında bizi yalnız bırakmadınız" sözleriyle seyirciyi selamladıktan sonra İstanbulluların müzikleriyle adeta başka diyarlara zaman zaman seyircilerin vokallik yaptığı konserde İsmail Tunçbilek seslendirdiği şarkılarla, Aytaç Doğan Kanun resitaliyle Hüsnü Şenlendirici ise İstanbul İstanbul olalı performansıyla geceye Cengiz Kurtoğlu sevdası yağmur dinlemedi. Hüsnü Şenlendirici'nin klarnetinden, İsmail Tunçbilek'in bağlamasından ve Aytaç Doğan'ın kanunundan yükselen eşsiz melodiler konserin ikinci yarısında arabesk müziğin yaşayan efsanesi Cengiz Kurtoğlu'nun klasikleriyle Cengiz Kurtoğlu'nun sahneye adım atmasıyla alkış tufanı kopartan Kuruçeşme Açık Hava, yaşayan efsanenin şarkılarına gece boyunca bağıra bağıra usta sanatçının klasikleriyle nostalji rüzgarı estirdiği gecede bir anda bastıran yağmur bile binlerce kişinin Cengiz Kurtoğlu sevdasına engel olmadı. Kuruçeşme Açık Havayı dolduran binlerce müziksever, Cengiz Kurtoğlu'nun Taksim Trıo eşliğinde söylediği akustik şarkılarla unutamayacakları bir gece yaşadı. Cengiz Kurtoğlu ve minik hayranı Miraç'tan sahnede Trabzonspor kutlaması. Cengiz Kurtoğlu, en sevilen şarkılarını seslendirmeye minik hayranının sürpriziyle kısa bir Cengiz Kurtoğlu, torunum diye hitap ettiği minik hayranını Miraç'ımın bana bir sürprizi varmış sözleriyle sahneye davet ettikten sonra ikili, Süper Lig 2021 ile 2022 arasında sezonun şampiyonu Trabzonspor'un dev bayrağını açtılar. Fenerbahçeli Cengiz Kurtoğlu, gerçekten gurur duyuyoruz. Renklerimiz farklı da olsa kardeşliğimiz her zaman sonsuza kadar aynıdır sözleriyle bordo mavili takımın şampiyonluğunu dostluk mesajı.